Ama bugün ne yazık ki milli bayramlarımızı bile bölen, parçalayan çarpık bir zihniyet iş başındadır. Yarın Büyük Zafer'in yüzüncü yıl dönümü. Büyük bir coşkuyla kutlayacağız. Bugün ay yıldızlı şanlı bayrağımız hala göklerde nazlı nazlı dalgalanıyorsa, camilerimizde ezan gürül gürül okunuyorsa, bunu büyük taarruza ve ardından gelen büyük zafere, bu zaferin eşsiz kumandanına ve Kurtuluş Savaşımızın tüm kahramanlarına borçluyuz. Hindistan'ın kurucusu Mahatma Gandhi'nin Mustafa Kemal İngilizleri yenene kadar Tanrı'yı da İngilizlerin yanında sanıyordum sözleri, bu zaferin dünyanın tüm mazlum milletlerine nasıl umut olduğunu da ortaya koymaktadır. Kazanılan zaferin büyüklüğünü, elde edilen başarının olağanüstülüğünü bundan daha iyi ifade edebilecek bir söz de yoktur. Ama ağacın kurdu da kendi içinden olur derler. AK Partili eski bir meclis başkanı çıkar, fetih kutlanır, kurtuluş kutlanmaz der. İngiliz zırhlılarına binip kaçanların bu ülkede bıraktığı tohumlar, gençliğinde Amerikan altıncı filosunu kendine kıble yapan densizler elbette bu zaferin büyüklüğünü, anlam ve önemini anlayamazlar. Keşke Yunan galip gelseydi diyenlerin bu çürük ve kokuşmuş zihniyetini, bu emperyalizm uşaklarını milletimiz zaten vicdanında mahkum etmiştir. Bugün önüne gelecek ilk sandıkta da bir kez daha cezalandırmaya hazırdır. Biz bu